Evet arkadaşlar, biraz önce ilgili Gerber dosyasını bakır plakete sabitlemiş olduğumuz işlemi şimdi ütü yöntemiyle yapıma geçeceğiz. Ütümüz hazır. Başlıyoruz işleme. Isının her bir yere eşit oranda dağılmasına dikkat ediyoruz. Yaklaşık olarak otuz saniye, kırk saniye sonra üzerine koymuş olduğumuz ince kağıdı bakır plaketten ayıracağız. İlgili transfer kağıdının tam anlamıyla bakır plakete yapışmasını bekliyorum. Alt tarafa bir tane bir kağıt koydum ki bakır plaket kaymasın diye. Sizler de videoda görüyorsunuz. Evet, şimdi ilgili kağıdı plaketimizden ayıracağız. Bu işlemi yaparken dikkat edin arkadaşlar, çünkü bakır oldukça sıcak. Ters çeviriyoruz. Kağıdı tam sıfıra sıfır. Isıyı kaybetmeden hemen uygulamaya devam ediyoruz. Kağıdı bakır plaketin üzerine koymamın amacı ütü sıcak arkadaşlar. Transfer kağıdı kaymasın sağa sola diye. Transfer kağıdının bakır plakete tam anlamıyla yapıştığını fark ettim. Kağıdı çektim. Biraz büyük bir gerber. O yüzden homojen ısı dağılımına özen gösteriyorum. Her bir yere ısının eşit oranda dağılmasına dikkat ediyorum. Köşelere bilhassa dikkat ediyorum. Biraz yoğun bir gerber çünkü. Çıkmayan bölgelerin olmaması için her yere eşit miktarda gezdiriyorum.
Çeviriyorum. İşlemimiz sona erdi arkadaşlar. Az sonra ilgili Gerber dosyasını bakır plaketten ayıracağız.